Dünya güneşe 1 metre yakın olsaydı sıcaktan kavrulurduk veya dünya güneşten 1 metre uzak olsaydı soğuktan donardık iddialarını duymuşsunuzdur. Peki bu iddialar gerçekten de doğru mu? Merhabalar, ben Bruz, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda dünya ile güneş arasında nasıl bir bağlantı var detayları ile beraber sizlere aktaracağım. Herkese iyi seyirler. İlk önce malum sorunun cevabına gelelim. Dünya güneşe şu anda olduğundan biraz daha yakın veya biraz daha uzak olsa dikkate değer herhangi bir değişim yaşanmazdı. Zaten dünya güneş etrafındaki yörüngesi boyunca güneşe milyonlarca hatta kilometrelerce yaklaşıp uzaklaşmaktadır. Yani dünya ile güneş arasındaki mesafe sabit değildir. Bırakın 1 metre yakınlaşmayı, yörüngesi nedeniyle yıl içinde dünya güneşe birkaç milyon kilometre yakınlaşır ve tekrar uzaklaşır. Her yıl kış mevsiminin başlangıcında güneşe uzaklığımız 147 milyon kilometre iken yaz başlarken 152 milyon kilometredir. Aradaki fark 5 milyon kilometre. Bu uzaklık iddia edilen 1 metrelik değişimin tam 5 milyar katıdır. Ayrıca dünyanın yörüngesi güneş etrafında kusursuz bir yuvarlak halinde değildir. Dünya eliptik olarak çizilen yörüngesi üzerinde bir o tarafa bir bu tarafa durmaksızın yalpalar. Bu yalpalama hareketi şu anda ekranınızda net bir şekilde gösterilmektedir. Birkaç metreyi bulabilen bu yalpalama kısa süreli yakınlaşma ve uzaklaşmaların da herhangi bir etkisi olmadığını doğrulamaktadır. Yani güneşin dünya üzerindeki asıl yakıcılığını belirleyen şey dünyanın mesafesinden ziyade güneş ışınlarının gezegene düşüş açısıdır. Zaten bu nedenle hayat bilgisi derslerinden itibaren birçok temel bilim dersinde mevsimlerin ana nedeninin dünyanın güneşe olan yakınlığı veya uzaklığı değil, eğikliği olduğu vurgulanır. Buna ek olarak lisedeki coğrafya derslerini dikkatle dinleyen biri güneş ışınlarının daima dik ya da dike yakın açılarda geldiği yerlerin tropikal kuşak olarak adlandırıldığını ve bu bölgelerin ne kadar sıcak olduğunu bilecektir. Öte yandan yıl boyunca yataya çok yakın açılarla ulaştığı her iki kutup dairesinin de buzullarla kaplı olduğunu anımsayacaktır. Dünyayı alıp güneşten şu anda olduğundan kıyasla 20 milyon kilometre uzaklaştırsanız bile donmayız. Tabii ki bunun nasıl yapıldığı önemlidir. Bir dünyayı yerinden 20 milyon kilometre oynatacak olursanız büyük ihtimalle canlılığın çoğunun soyu tükenecektir. Fakat arada kalanlar bu ani değişime evrim sayesinde adapte olup hayatta kalabilirler ve canlı çeşitliliğini yeniden inşa edebilirler. Ancak eğer ki dünyanın yavaş yavaş 20 milyon kilometre uzaklaşmasından söz ediyorsak, örneğin yılda 1 metre ilerlerse yaşam bu kademeli değişime yine evrim sayesinde uyum sağlayacak, türlerin bir kısmının soyu tükense de çoğu evrimleşerek varlıklarını sürdürecektir.
Bu mesafede ortalama sıcaklık daha az olacaktır. Mevsimler farklılık gösterecektir ama her şey donup veya yanıp da yok olmayacaktır. Bu tür kaotik değişimler, hatta kimi zaman daha ani ve fena olanları evrim tarihinde sıklıkla yaşanmıştır ve canlılık bunların üstesinden gelebilmiştir. Dünyanın yörüngesi üzerinde bol miktarda hata payı vardır ve bu aralıktaki değişimler dünya üzerindeki hayatı ya da ekosistemi ciddi anlamda etkileyemeyecektir. Etkilese bile bu değişimler canlılık tarafından adaptasyon yoluyla evrimleşerek tolere edilebilecek düzeyde olacaktır.